Kimse bana eksiksin, yarımsın, yapamazsın, edemezsin diyerek beni asla engelleyemezler bu ülkede. Ben iddia ediyorum. Bizim atasözlerimiz bile kadınları aşağılar nitelikte, erkekleri över nitelikte. Karı gibi ağlama derler mesela. Erkek gibi erkek, adam gibi adam, adamın dibi ya da bir kadını övmek için bile erkek gibi kadın derler. Ben kadın gibi kadınım. Erkeklik sizin olsun. Erkekliğe bu ülkede çok fazla şey atfediliyor. Ben kötü olduğu için söylemiyorum. Ne demek istediğimi çok iyi ifade edebiliyor muyum bilmiyorum ama anlaşıldığımı düşünmek istiyorum. Erkeklikle bir sorunum yok. Erkekliği överken kadınlığın bu şekilde yerden yere vurulmasıyla sorunum var. Bu coğrafyada kadın olmak direnç demek. Kadın olmak mücadele etmek demek. Kadın olmak belki 5 katı, belki 10 katı çaba göstermek demek. Kadın olmak yapmadığın şeyler için bile yaftalanma korkusuyla yaşamak demek bu coğrafyada. O yüzden erkeklik